Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve 2879 dolarlık bir bakiyemiz var. Ne kadar küsuratlıymış lan. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel itemler almayı deniyor olacağız. Sizlerle beraber benimle beraber oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına tıklayıp buradaki promosyon kodu kısmına NEKEC yazıp uygula derseniz %10 ekstra bonus aldım mı hocam? Bir de 30 TL bedava bakiye benden sana hediye. Aynı şekilde yeniden doldur kısmına geldin. Burada promosyon kodu kısmına NEKEC'i yazdın, uyguladın, apply'e bastın, uygulaya bastın hocam. Hem 30 TL bedava bakiyenin anında hesabına geçiyor. İstediğin gibi kullanabiliyorsun. Katlarsan çekebiliyorsun. Katlayamazsan da çekersin. Nasıl istersen. Bir de hocam 1000 attın 100 dolar ekstra aldın. 100 attın 10 dolar ekstra aldın. 10 attın 1 dolar ekstra aldın gibi gayet güzel bir sistemi var. Ayrıyeten gördüğünüz gibi kartından, kriptosuna, skinine, hediye kartına, paparasına, payfix'ine ben sayarken yoruldum ama hepsi de mevcut hocam. Yani yok yok sitede ağzına kadar dolu. Ben herkesi yıllardandır biliyorum hocam. Ben bununla geldim, bununla giderim. Gayet güzel site. Gayet de güzel katlıyoruz. Önceki videoda da izlediyseniz, izlemediyseniz bu videodan sonra o videoyu da izleyin. 3000 yok lan 2500 dolar falan katladık. Gayet güzel oldu. Bakalım bu videoda zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz? Onu göreceğiz. Şimdi isterseniz videoya geçmeden önce sizlere ben şeyi söyledim mi hocam, çekilişi? Çekilişi söylemedim lan. Çekilişi söylemedim hocam. Çekiliş var. Çekilişimize geliyorsunuz. Buradan mesela geldin ya hocam. Sen videonun açıklamasındaki linkten geliyorsun. Kullanıcı çekilişlerine gelmiyorsun. Sen açıklamadaki linkten geliyorsun. Benim çekiliş diye yazdığım linke tıklıyorsun. O seni direkt buraya atıyor. Benim başlattığım bir çekiliş var burada. Buradaki yazan kodla 3 dolar veya üzerinde bir yükleme yaparsam hem %10 ekstra bonus aldın. Bir de Twitter'da paylaştın, tık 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 hallettin sen onu. 50 dolarlık bedava çekilişe katılıyorsun hocam ya. Başka hani 3 doları bana vermiyorsun. 3 dolar yine sende kalıyor veya ne kadar yatırırsan. Yani 32 kişi var şu anda. Daha da 5 günümüz var. Sizler de katılıp şansınızı denemek isterseniz gayet güzel bir çekiliş hocam. 50 dolar değerinde ilerleyen zamanlarda bir bıçak bir eldiven patlatacağız. Belki de birkaç video sonra, o hiç belli olmaz. Takipte kalın hocam. Şimdi hocam bugün ne yapalım? Ha bir de söylemeyi unuttum. Discord sunucumda yine bu videonun da sonunda çekiliş mevcut. Açıklamadaki linkten yine Discord sunucuma da giderek oradan da çekilişe katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Oradaki tek şart promosyon kodu kısmında NEKEC yazıp uyguladığınız depo atarken, depozito atarken NEKEC kodunu kullanmanız, beni desteklemeniz yeterli olur ve çekilişe de katılırsınız. Şimdi isterseniz hocam bugün bir kas savaşı yapalım. Kas savaşına ne ekleyelim? Hocam şimdi 4 tane gamma knife ekleyelim mi? 4 tane bundan ekledik. Bir de bunu tam 10 yapalım. Hard Luxury'de indirime girmişken yapıştıralım şuradan 10 taneyi. Lan yok, bundan 10 değil. 6 açalım, toplam 10 olsun ya. Zaten bakiyemiz yetmiyor değil mi? Ona yetmiyor zaten. Aynen bakiyemiz yetmiyor. 4 tane gamma, 6 tane de hard luxury açalım. Hard hard oynayalım. 10 tane kasa yapıyor toplamda. 1v1 herkes açık. Açtım hocam. Bir bakalım, gelen olmazsa bot çağırıp devam edeceğim. Ben videoyu durduruyorum. Gelen olmazsa başlatınca devam ettiririm yine. Gelen olmadı. Ben de sıkıldım. Willy Willy botunu çağırdım. Bir de buna geldim, hemen uğurlu emojimi attım. İnşallah katlayacağız. İnşallah güzel güzel katlayacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Vay be. Vay be Willy botu. Neyse yakınız oğlum, ensendeyiz. Arada fark yok. Geçtim mi seni? Geçtim geçtim. Yat aşağı lan. Willy botu seni. Seni bir kudurtayım da ben. Of hocam çok güzel çekiyoruz ya. Bu da pahalıydı. Aynen öyle, aynen öyle. Gayet güzel gidiyor. Kudur lan Willy botu. Kudur. Amına. Gayet güzel ödüyor hocam. Böyle de vulkanlar falan geliyor. Aman tanrım neler oluyor. Gayet güzel. Gayet güzel.
Haydi hocam. Tamam tamam sensin reis. Bloodsport da geliyor. Eyvallah sensin. De adam bir şey çeksin. Çok yüksek bir şey çekmesin. Ayarında çeksin. Hah, bunun gibi mesela. Sadece biz çekmeyelim. Tamam gayet güzel. Keşke Bloodsport'un biraz pahalısını çekseydi o da. Yine bana peyleyecek mi? Evet bana peyledi. Buradan daha da bitti. Gayet güzel oldu hocam. Gayet güzel. Şu Vulkan güzel oldu. Bloodsport güzel oldu. Hiç bıçak düştü mü lan güzel? Şunları ben hiç sevmiyorum hocam, flip knife'ları. Bana şöyle bayonet lazım da onun da böyle loru moru lazım. Önceki videoda onu çekmiştik. Envanterimize de çektik. Gayet güzel oldu hocam. Envanterde sarı sarı parlıyor. Şimdi hocam 2500 3600. Şöyle bir düşünelim. Kaç yapıyor? 1100 dolar hocam. 1100 dolar gayet güzel net karımız var. Peki bu bize yeter mi? Bence yetmez. Biz bir tane daha bedel oluştururuz. Onu bakalım açıklarda var mı güzel bir şey? Lan bu ne, tövbe estağfurullah tövbe ya. Değişik değişik resimler hocam. Bakalım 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 ne var ne var. Bize ne veriyorsun hocam? Güzel bir şey yok. O da bir tane güzel olmaz, sarmaz hocam bizi. Gelelim kasa ekle diyelim. Şimdi hocam ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane gama attık. Bu ne lan, bundan hiç atma. Hadi bir tane belki yanlışlıkla iyi bir şey gelir falan. Biz de denemiş oluruz o şeyli kasayı. Hard da bugün indirden. Madem indirimdesin hocam ben senden yapıştırırım 5 tane. Kaç ettin toplam 7 kasa. Yine ben buradan hocam 1v1 şekilde başlatıyorum. Başlattık gayet güzel. Bozo 20 santim ne hocam yani tövbe estağfurullah tövbe. Neyse Bozo 20 santim gelmiş. Bu arkadaş kim tanımıyorum derken anasını satayım ya. Adam bize iki katımızdan fazla fark attı derken bu ne lan? Poseidon geldi oğlum, yat lan aşağı. Oğlum Poseidon baba, herkes bilmez babayı kardeş. Bozo tam diyecektim yayıncı mı YouTuber mı? Kim tanımıyorum ilk defa gördüm diyecektim. Adam fake çekti, moralimi bozdu. Tam onu derken Poseidon baba geldi bizi kurtardı hocam. 200 dolarlık Bloodsportlar falan gayet güzel ama aradaki fark hemen kapanabilir derken bu battle bizde hocam lan. Bırakır mıyım lan ben sana? Bozo, ey Bozo sen kimsin ulan? Bozo. Ulaş lan bana Bozo. Lan şimdi bir de büyük yayıncı falan çıkıyormuş, ne göt oluruz. Hocam burada 1700 dolar, 3100 dolar işte, anladın siz. Kaç yapıyor? 300, 200 de ona. 1000 de öyle, 1200 dolar. Önceki de 1000 mi ödemişti? Aynen 1000 dolar da ora paylamıştı. Gayet güzel. 2200 dolar ya. Hocam ben daha da zorlamayacağım ya. Yeter ya. Kafi ya. Önceki video 2500 dolar aldık, ödedi. Gayet güzeldi. Şimdi de 2200 dolar ödedi. Gayet güzel. İki videoda 4000 dolara 5000 dolara yakın karımız var. Bence tadında bırakalım. Gayet güzel video oldu. Yani sizlere son kez diyeceğim. Bunları da ben Poseidon babayı çekebilirim her an. Çok güzel bakıyor. Diyeceğim size buradan videonun açıklamasındaki linkten gelip sizler de gelin buradaki kodla 3 dolar veya üzeri bir yükleme yapın. Hocam hem %10 ekstra bonus alın. Bir de Twitter'da paylaşın. Basit bir şey. Sonra bu iki tane çekilişteki yani şu iki skinden birinin size çıkma ihtimali var. 32 tane katılımcımız var. Öyle 100-200 değil. Hani size çıkma ihtimali de yüksek. 5 günde süresi var zaten. Katılıp şansınızı deneyebilirsiniz hocam. Belki 50 dolarlık bu çıktı. Sonra bir de hocam upgrade'e bastın. Oradan kasa açtın. Bir şey vurdu falan filan. Düşük bakiyeyle de katlanabilir. Önceki videolarım var tabii ki. Son iki videodur yüksek bakiye çekiyorum. Çünkü güzel ödüyor. Açık bulmuşken siteyi ödemeye alıyoruz. Gayet güzel oluyor.
Ve dediğim gibi promosyon kodu kısmına NEKEC yazıp uygulayın hocam. Bu video sizlere iki videodur üst üste böyle katlıyoruz. Çok güzel bir skin vereceğim hocam Discord sunucumda. Sizler de gelip Discord sunucumda ücretsiz olarak o çekilişe katılabilirsiniz hocam. Tek yapmanız gereken NEKEC ile deposit atmanız. Başka bir çekiliş şart yok hocam. Gayet kafi bence. Güzel de o skin'e de ücretsiz bir şekilde çekilişine katılabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar olsun. 2200 buradan payladık. Önceki videoyu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. 2.5K'da ora ödedi. Gayet temiz oldu hocam. Bu videoluk bu kadar olsun. Ha bir de gitmeden gider ayak şunları kullanalım mı lan? Hadi kullanalım. Ya da hocam bunu şimdi kullanmayalım. Başka bir videoda biraz daha biriksin, 300-500 olunca kullanalım ki iyi bir şey alalım ödeme. Burada kasa açtıkça verdiği jetonlarla skin alabiliyorsunuz beleşten. Onu gösterecektim ama şimdilik dursun hocam da o zaman iyi bir şey öder belki. Bu video bu kadar olsun hocam. Gayet güzel katladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay hocam.